Bak böyle öğütüyoruz. Görüyor musun? Bak bu hendekler var burada bak. Mesela bak burası hendek. Bak içine
Altı derin.
Burada çürüyü bu hendekleri kullanıyoruz. Fidanı bunun içinde büyütüyoruz. Ve bu da organik maddeyi kesinlikle yakmak yok. Bu böyle tamamen öğütüyoruz.
Hiçbir şey ziyan olmuyor.
Hiç ziyan yok. Gel bak. Şöyle aynen bu. Bak. Görüyor musun? Ah, döndü. Bu hale getiriyorsun dalını.
Evet.
Hemen geri veriyorsun fındığa.
Toprağa dönüyor, yumuşatıyor.
Evet. Gıda olduğu gibi gıda. Bak şimdi. Mesela şu yıkılan bir yerde aldım.
Evet.
Bunu, ben de bunu kaldırmak için aparat var. Bunun aparatları var. Bağlıyorsun, traktör kaldırıyor. Anlıyor musun?
Evet, burada hem tarih, doğa, kültür hepsini beraber götürüyorsunuz. Çok yönlü olmak böyle bir şey.
Kesinlikle.
Hiçbir şey atlamamış oluyorsunuz.
Yani atalım, yıkalım öyle bir derdimiz yok.
Yani olması gereken bu. Ya da tek tarih, tek kültür, tek doğa değil.
Çınar ağacını budadık. Bak. Ah. Ah. İçinde ot büyüyor. Bak. Görüyor musun? Bak ot büyümeye başlamış.
Evet.
Yani bunlar çürüyünce bir senede bu böyle öğütmesen dal çürür mü?
Çürümez. Ya da başka çürüyor. Kullanışlı olmuyor. Mantarlaşıyor.
Evet. Mesela Ünye'den kestim bunları bugün. Attım buraya.
Evet.
Ne yapacağım? Bunları kullanacağım. Yani mesela buraya şu toprak Akçay'dan gelme. Buranın toprağı değil. Evet, tamam.